Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda pandemi salgın hastalıklar tarihine ve bu salgınlarda yaşanan olaylardan bazılarına değineceğiz. Salgın Hastalıklar Almanağı'nın ilk bölümü başlıyor. Cüzzam, Milattan önce 2000'den günümüze. Tarihi milattan önce 2000'li yıllara dayanan ve günümüzde etkili tedavisi olsa da 20. yüzyıla kadar dünyanın en korkulan hastalıklarından biri sayılan cüzzam halen binlerce kişinin hayatını etkiliyor. Kronik enfeksiyon hastalığı olarak görülen cüzzam, hastalığa neden olan Mycobacteria lepra adlı bakterinin 1873 yılında Gerhard Armauer Hansen tarafından tanımlanmasıyla Hansen hastalığı olarak da isimlendirildi. 1985'ten bu yana en az 16 milyon cüzzamlı tedavi edildi ancak az gelişmiş ülke ve bölgelerde açlık, yoksulluk, hayat ve temizlik şartlarının kötülüğü, sağlık hizmetlerinden yeterince yararlanamama, iyi beslenememe, aşırı üreme, iç savaşlar, sürekli göçler gibi nedenlerle hastalık halen yaygın durumda. Atina Vebası Milattan önce 429-426. Peloponez Savaşı sırasında görülmüştür. Hastalık Libya, Etiyopya ve Mısır'da başlamıştır ve sonrasında Spartalıların kuşatması sırasında Atina'ya ulaşmıştır. Tahminen 75 bin 100 bin kişinin ölümüne sebep olmuştur. Tifüs hastalığının sebep olduğu tahmin edilse de son yıllarda Ebola hakkında yapılan araştırmalar, Ebola'nın tarihinin o zamanlara dayanıyor olabileceğini ve Atina vebasına Ebola'nın sebebiyet vermiş olabileceği düşünülüyor. Antoninus vebası Milattan sonra 165-180. Antoninus vebası ayrıca bilinen diğer adıyla Galin'in vebası, Yakın Doğu'daki seferlerden Roma İmparatorluğu'na dönen askerler tarafından geliştirilmiş salgın bir hastalıktır.
Akademisyenler bunun çiçek hastalığı ya da kızamık olduğundan şüphelenmiştir. Ancak gerçek sebebi belirsizliğini korumaktadır. Salgın, Roma İmparatoru Lucius Verus'un hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. Salgın Roma'da günde 2000 kişinin ölmesine sebep olmuş, hastalıktan dolayı ölen kişi sayısının 5 milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir ve hastalık bazı bölgelerde nüfusun 1/3'ü kadarını öldürmüştür. Roma ordusu ise bu salgında harap olmuştur. Justinianus Vebası Milattan sonra 541-542. Bizans İmparatorluğu ama özellikle başkenti Konstantinopolis'i, Sasani İmparatorluğu, Akdeniz etrafında bulunan liman şehirlerini etkilemiştir. Tarihteki en büyük veba salgınlarından biridir. İlk salgında yaklaşık 25 milyon, sonra gelen 200 yıl boyunca tekrarlandığında 50 milyon kişi bu salgında hayatını kaybetmiştir. Kara Ölüm, Kara Veba 1347-1351. Avrupa'da büyük yıkıma yol açan veba salgınıdır. Asya'nın güneybatısından başlayarak 1340'lı yılların sonlarında Avrupa'ya ulaşmıştır. Salgına Yersinia pestis adı verilen bir bakterinin yol açtığı düşünülmektedir. Salgın yalnızca 14. yüzyılda yaklaşık 200 milyon kişinin ölümüyle sonuçlanmıştır. Çin ve Orta Asya'dan başlayan veba, 1347'de Kırım'da bir Ceneviz ticaret merkezini kuşatan Moğol ordusunun vebalı cesetleri mancınıkla kentin içine atmasıyla Avrupa'ya da taşındı. Kara ölümün Avrupa'nın nüfusu üzerinde büyük bir etkisi olmuş ve Avrupa'nın sosyal temellerini değiştirmiştir. Roma Katolik Kilisesi içinde büyük bir darbe olan Kara Ölüm, Museviler, Müslümanlar, yabancılar, dilenciler başta olmak üzere azınlıklara zulmedilmesine yol açmıştır. Çiçek hastalığı ve COCOLIZTLI salgını 1545-1548. Avrupalılar 1492'de Amerika kıtasına ilk geldiklerinde bir dizi yeni salgına neden oldular. Bunlardan biri olan çiçek hastalığı, enfekte olanların yaklaşık %30'unu öldüren bulaşıcı bir hastalıktı.
İlerleyen dönemde hız kesmeyen çiçek hastalığı yeni salgınlarda Amerika'da yaşayan yerli nüfusun %90'ına yakınının, yani yaklaşık 20 milyon insanın hayatına mal oldu. Salgın, Avrupalıların yeni boşalan alanları kolonize etmelerine olanak sağladı. Amerika'nın tarihini sonsuza dek değiştirdi. COCOLIZTLI salgını 16. yüzyılda bugünkü Meksika'daki New Mexico bölgesinde meydana gelen ve milyonlarca insanın ölümüne neden olan salgının ismiydi. Yerli bir halk olan Nahuatlıların lisanında haşere anlamına gelen COCOLIZTLI aslında İspanyolların bölgeyi ele geçirmesinden sonra yerli Mezoamerikan nüfusunu yok eden bir dizi gizemli hastalıktı. 1576 Kanamalı Ateş Salgını 1576. 1576 Kanamalı Ateş Salgını günümüz Meksika'sında bulunan 16. yüzyılda Yeni İspanya diye bilinen bölgede gerçekleşen genel olarak kanamalı salgın denilen birden fazla hastalığın ölüme neden olan ismidir. Salgının nedeni bilinememektedir ama yerli bir kanamalı ateş türü olabileceği, belki de son 500 yılda o bölgede belirlenen en kötü kuraklık ve Avrupa istilasının ardından Meksika yerlilerin yaşam şartları dolayısıyla salgının daha çok yayılmış olabileceği düşünülmektedir. Bazı tarihçiler salgının sebebinin tifüs, kızamık ya da çiçek hastalığı olduğu teorisinde buluşmuşlardır ama belirtiler uyuşmamaktadır. Kanamalı ateş olduğundan şüphelenen toplam 12 tane salgın oluşmuştur. En büyükleri ise 1545, 1576, 1736 ve 1813 yıllarında gerçekleşmiştir. İtalyan Vebası 1629-1631. Birçok kaynağa göre 1629-1631 yılları arasında 130 bin nüfusa sahip olan Milano'da yıkıcı bir etki yaratan veba 60 bin kişinin canını aldı. Bu bölge halkının %46'sına denk geliyordu. Vebanın bu denli hızlı yayılmasının nedeni ise binlerce kişinin katıldığı karnaval etkinliği oldu.
Felaket durdurulamadı. Hızla yayılan ve önlenemeyen veba kısa süre içinde Venedik'e de ulaştı. Şehrin ekonomisi çöktü, nüfusun üçte biri yani 46 bin kişi hayatını kaybetti. Sonrasında Verona'da 33 bin, Floransa'da 9 bin, Bologna'da 15 bin kişi hayatını kaybetti. 2 yıl içerisinde en az 230 bin kişiyi öldüren İtalyan vebası, İtalya tarihinin en büyük felaketlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Büyük Londra Vebası 1665-1666. İngiltere Krallığı'nda yaşanmış son büyük epidemiktir. Büyük veba 100 bin kişiyi yani Londra nüfusunun yaklaşık %15'ini öldürmüştür. Veba, İngiltere'de ilk defa 1348'de görülmekle beraber yüzyıllarca büyük zararlara sebep olmamıştı. 1663'te Hollanda'da görülmesinden sonra Kral II. Charles Hollanda ile her türlü alışverişi kesti. Alınan önlemlere rağmen 1965 yılının baharında birden Londra'nın fakir mahallelerinde ölümler görülmeye başlandı. Philadelphia Sarıhumma Salgını 1793. 1 Ağustos ve 9 Kasım tarihleri arasında 5000 veya daha fazla insanın öldüğü resmi olarak belgelenmiştir. Ölenlerin büyük çoğunluğu sarıhumma sebebiyle öldü. Salgının 50 bin kişiye bulaşması salgını Birleşik Devletler tarihinin en ciddi salgınlarından biri yapmaktadır. Eylül ayının bitimiyle beraber 20 bin insan şehirden kaçtı. Ekim ayında ölüm oranı zirve yapsa da don olayı sivrisinekleri öldürdü ve Kasım ayında salgına son verdi. Doktorlar çeşitli tedaviler denediler ancak ne ateşin sebebi ne de hastalığın sivrisinekler aracılığıyla bulaştığı bilinmiyordu. Salgın Hastalıklar Almanağı'nın ilk bölümü burada sona eriyor. Yeni bölümde buluşmak ümidiyle. Almanak TV, bilginiz olsun.